Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, doğada tek başımızdayız. E, bir otoban kenarındayız daha doğrusu. Bu videomuzda yerli üretim olan iki tane F P V ekipman tanıtacağım. Nedir bunlar? Strap ve e, çantalar için e, drone tutucu aparat. E, şimdi drone, drone sabitleme olan çantalar biliyorsun çok pahalı. E, birçoğumuzun bütçesini doğal olarak aşabiliyor. E, bu bir tane arkadaşımız buna çözüm olarak e, kendisi böyle bir aparat üretmiş. Birazdan detayları göstereceğim. Montajını yapabilirsem yapacağım. Çünkü uygun alyanı almayı unutmuşum. Ama yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi straplere geleceğim şöyle. E, metal tokalı otuz santim uzunluğunda ve bayağı geniş bir strap. üç santim genişlik tahmin ediyorum ki öyledir zaten. Bu boyutları ben istedim kendisinden. iki adet şöyle strap'imiz var ve bir tane de şöyle iki plexi tabakadan dört vidadan oluşan bir drone sabitleme cırtıyla gelen gene metal tokalı bir aparat. Çok sağlam olduğunu kendisi söyledi. Biz de test edeceğiz. Videonun sonunda iletişim bilgilerini koyacağız. Ee, oradan kendisine istediğiniz ölçülerde strap ve aparat yaptırabilirsiniz. Ee, şimdi drone'uma bazı yenilikler yaptım. İşte tek anten yaptım, Vista taktım, Immortal'ın yerini değiştirdim. Ee, falan filan. Bunlar başka videonun konusu olacak. Bugün ne yapacağız? Bugün öncelikle <clears throat> bu straplerle bir uçuş yapacağız arkadaşlar. Daha sonra e, çanta sabitleme strap'inin e, kurulumunu, montajını burada göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. E, baştan uyarım, bunun için çantanızı dört tane delmeniz gerekecek. Bazı şeyler için bazı şeyleri feda etmek gerekiyor kısaca. Onun haricinde başka diyebileceğim bir şey bugünlük yok gibi. E, şimdi öncelikle drone'umuzu kurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, strapleri yerleştirdik. Gayet e, sağlam duruyorlar. Dikişler el yapımı. E, ilerleyen süreçte makineyle desen yapma ve daha e, desenli dikişler olacağını söyledi kendisi. Bu da tabii gene e, talep meselesi. Burada Lion pilim var şöyle altı seri iki paralel. Bu arada bu tarz Lion piller için e, tekrardan bizim gruptaki Resul Eren arkadaşımızdan yardım alabilirsiniz. Şimdi bataryamı sabitledim. Bu arada tek kişi olduğum için çekimleri yapmak benim için bir tık zor. Hani o yüzden e, videoya like hak ediyorum diye düşünüyorum. Şimdi e, kameramı sabitlemem gerekiyor. Neyle yapabilirim onu düşünüyorum. Tek olunca tabii çekimler haliyle zor. Evet, böyle iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi strap'le <clears throat> bu arada araba bayağı sıcak. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi burayı bir sıkalım şöyle.
Ben straplerin görünümünü çok beğendim. Özellikle sade durması benim için çok hoş bir şey yani. Cırtları falan gayet güzel bence. Yani tavsiye edebilirim şimdiden. Tabii uçunca göreceğiz. Zorlayacağım biraz. Takla falan atacağım. Onları da ekleyebilirim videoya ihtiyaca göre. Şimdi bu kısmı da sıkıyorum. Şöyle sıkıyorum. Evet, çok sağlam duruyorlar. Ve <laughs> batarya gram oynamıyor bu arada. Kesinlikle garantisini bile verebilirim şu an. Şöyle iki bantlı, çok güzel duruyor. Şimdi antenimi takacağım hemen. <clears throat> Drone'um çift antenliydi. Onu da e, Vista taktığım için tek anten ve on altı santime geçtim. Öbürlerini de sattım ihtiyaç sahibi olan birisine. E, neden diye sorarsanız öbürleri hani Air Unit'im bozulunca onlar boşa çıktı. E, tekrar da Air Unit almak istemedim. Çünkü beni bayağı hüsrana uğrattı şahsen. E, böyle bir durum oldu. Drone'umuz şu an tamam gibi. E, antenimizi sıktık. G P S'imiz tamam, o tamam, bu tamam. Burada gözlüğüm var. Şu kumandam burada. E T X chest'i olduğu için e, askılığa takabiliyorum. Şimdi uçuş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, e, kameramızın montajını drone'a yaptık. Şöyle kendim de göstereyim. E, şimdi uçacağız. Strapleri de göreceksiniz zaten. Bir aksilik yaşanmazsa e, deneyimlerimi söyleyeceğim. Tabii bu kısa videoyla olacak iş değil. E, çünkü hani strap'tir. E, ne zaman kopacağı belli olmaz ama e, dokuz yüz gram ve hani olabildiğince hız yapmaya çalışacağım. Takla atamayacağım. GoPro dışa aparatla takıldığı için e, drone dengesi bir hayli şaşıyor. E, bu şekilde uçuş yapacağız. Ledlerimizi de görmüş olacaksınız diyelim. Ve şimdi kalkabiliriz.
Evet arkadaşlar, drone'umuzda uçuşumuzu yaptık. Ee, uçuş sırasında bataryanın oynaması ile ilgili bir belirti görmedim. Nedir bu belirti diye soracak olursanız, uçuş sırasında drone'un aniden sağa sola kayması, yani aniden beklemediğiniz bir hareket olması bataryanın kaymasına işaret olabiliyor. Çünkü daha önce tecrübe ettim. Onun haricinde e, dediğim gibi straplerin estetik olarak görünüşünü çok beğendim, sade durmalarına rağmen. E, şimdi GoPro aparatını çıkarıp normal bir uçuş yapmam gerekiyor. Çünkü GoPro aparatından dolayı e, tellere yakın uçuyormuşum gibi oluyor kamera açısından dolayı ve şunu da belirtmeliyim, rüzgar da olduğu için drone çok fazla sağa sola kayma yapıyor. E, hem GoPro aparatının olması hem de rüzgar bu drone için fazla diyebiliriz. Çünkü yedi inç neticede. E, gene de güzel uçtuğunu söyleyebilirim. Şimdi GoPro aparatımı sökeceğim ve GoPro'mu dümdüz takmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, uçuşlarımızı yaptık. Ee, <clears throat> birkaç çekim yaptım. Onları da ekleyebilirim. Şimdi e, herkesin merak ettiğini düşündüğü çanta ya drone tutturma aparatına geldik. Bu aparatın dört tane alyan vidası var. M dört olsa gerek diye düşünüyorum. Aynen M dört olduğunu düşünüyorum. Bu arada vidalar gerçekten kaliteli. Yani kaliteden kaçırmamış. Ee, şimdi ne yapacağız? <clears throat> Şöyle ayarlıyorum. Şimdi e, bunları sökeceğiz arkadaşlar. Çantamıza nasıl monte edebileceğimizden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bunları elimle tek tek söküyorum. Şöyle, evet. Bu arada arkadaşlar uçak aldım. E, çift motorlu Atom R C Swordfish modeli. Onun da e, bu hafta veya e, birkaç hafta içinde uçuş videosu gelebilir. Tabii ben uçuramayacağım en başta.
E, F P V olmayacak. L O S uçuracağız. Daha sonra F P V'ye geçireceğiz. Öyle bir planımız var. Onu da duyurmak istedim. Evet, son vidamı da söküyorum. Söktüm. Şimdi şöyle bize iki parça karşılıyor. Vidalarımı koyuyorum. Bu ve bu. Bu arkaya gelecek zaten tahmin edebileceğiniz gibi. Burada da böyle bir e, logo yapılmış. Hoş durmuş. Plexi'yi özel kestirilmiş yani. Ve ben açıkçası gerçekten çok beğendim yani. Plexi kalitesi olsun, e, kesimin kalitesi olsun. Şimdi bu parçayı e, ben buraya tutturmak istiyorum. E, drone'umu koyduğumda şöyle çantamı ayarlıyorum. Şimdi benim drone'um bu. Ben drone'umu böyle koyduğumda buradan sabitleyeceğim. Böyle koyduğumda e, benim işimi görüyor. Yani benim şuraya falan sabitlemem çok daha doğru oluyor arkadaşlar. O yüzden drone'un kenara alıyorum. Üstünde dört seri bir paralel var. Küçük batarya olmasının sebebi o. Şimdi bu böyle olacağı için biz bunu e, deleceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bunu bıçağımla e, çok sırıtmadan ya da tornavidamla deleceğim. Arkadaşlar deldim. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama e, az önce maalesef tornavidayı geçirirken tekini kırdım. E, bu benim hatam tabii ki. Flex olduğu için kenarları kırılgan, ince kısımları, yani e, yanlış olmasın. Şimdi öncelikle bunu arkaya koyuyorum. Şöyle. Arkaya koyduktan sonra bu aparatımı üstüne koyacağım ve vidaları buradan geçireceğim ve somunla sıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumu tamamladım. Çok pratik bir kurulum olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde e, dört tane vidasıyla tutturdum ve çok daha sıkı tutunuyor. Yani kırılma durumu bile olmaz arkadaşlar. Zaten çantayı delmenize bile gerek kalmıyor çantanın yapısından dolayı. Şimdi e, şu bataryamı çıkaracağım. Evet. Daha sonra bunu böyle koyuyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle koydum. Sırt ipimi geçiriyorum. Bu arada renk seçenekleri de mevcut diye biliyorum. Ee, yani kendisinden detaylı bilgileri alabilirsiniz. Şöyle takıyorum. Evet, on numara oldu arkadaşlar gerçekten. Şöyle şimdi çantamı e, kapatacağım şöyle bölümlerini. <clears throat> Evet. Tam olarak olay bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel e, bir şeyi var ve hani şöyle yaptığınızda bile kopmuyor arkadaşlar. Yani motorunuzla e, gidebilirsiniz. E, sorun olmaz. Ben memnun kaldım şimdiden. Bu şekilde pratik bir şey oldu. Ben biraz yamuk taktım galiba. Ya da şöyle düzeltelim aynı. Çantam boş olduğu için biraz kötü duruyor. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok pratik. Yani anlatmama gerek bile yok aslında.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir duruşu var. Buraya istediğiniz şekli çizdirebilirsiniz herhalde. Onun bilgisini henüz bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi aparatımız bu şekilde. Yerli üretim olduğu için, hani yerli üretim değil mi? Yerli emek sonuç olarak. Hani destek olmakta yarar var diye düşünüyorum. Bu şekilde montajını yaptık. Biraz kaçırmış olabiliriz. Aynen, bir tık yamuk olmuş. Ee, dağ başında bu kadar oluyor. Ee, bir diğer stepte gördüğünüz gibi böyle bir şey. Evet arkadaşlar, bugün e, yerli üretim olan strap ve çanta drone tutucu aparatlarının tanıtımını yaptık. Uçuş yaptık. Ee, <clears throat> bugün bunları yaptık arkadaşlar. Videonun sonunda zaten iletişim bilgileri yer alacak. Bu arada Parasız Mucitler F P V Sohbet Yardımlaşma Grubu, F P V for İstanbul grubumuz ve Telegram kanalımız Same F P V Drone hizmetlerini herkesi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.